Bülent Arınç'ın bu kez gündeminde İstiklal Marşı vardı.
Böyle bir toplantıda saygı duruşu ve İstiklal Marşı olmayabilir.
Ergenekon soruşturması kapsamında tutuklanan emekli generallerle ilgili sözlerine Genelkurmay'dan gelen eleştirinin ardından kameralar karşısına geçen Arınç tartışma yaratan açıklamalarına devam etti.
Allah'a çok şükrediyorum ki Türkiye bunların zamanında bir savaşa falan girmemiş. Yoksa bunların savaşacak halleri yok. Askerlikten başka her şeyi yapmışlar çünkü. Siyasetle uğraşmışlar. Darbelerle uğraşmışlar. Memlekette kendi kafalarına göre uygun buldukları işleri yapmak için maalesef yasa dışı güçlerle bile işbirliği yapmaktan çekinmemişler. Ben hiç kimsenin emir eri değilim.
Bu açıklamaların yankıları sürerken Arınç bu kez İstiklal Marşı'nı tartışmaya açtı. Adana'da bir konferansın açılışında İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından kürsüye çıkan Arınç, her toplantı başlangıçlarında İstiklal Marşı okunması ve saygı duruşunda bulunulmasına tepki gösterdi.
Nerelerden kaldı bu iş? on iki Eylül'lerden kaldı. Ve her kürsüye çıkan bununla başlamak ihtiyacını duydu. Bu bir vehim, bu bir korku. Hala acaba birileri ne der?
Arınç bu geleneğin on iki Eylül dayatması olduğunu iddia etti.
Yani milli düşüncelerin ve hassasiyetlerin gelişigüzel her yerde saygı duruşu yapmakla, milli marş okumakla aynı orantıda görmüyor. Bunlar bize şu veya bu şekilde içimize sinmiş olan acabalardan bir tanesidir.
Bülent Arınç, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın üçte birinin değiştiğini söyleyip daha sivil bir anayasa gerektiğini vurguladı.
Bugünkü tıkanma noktalarımızın, bugün bizi bir takım bukavlarla elimizden, ayağımızdan, kulağımızdan bağlayan korku zincirlerinin, endişe zincirlerinin kalkması gerektiğini düşünüyorum.